Var mı bir gelişme?
Kamera kayıtlarını kontrol ediyoruz. Henüz silahı kimin değiştirdiğini bulamadık.
Bak Kenan, önce emniyet aracından paraları çaldırdınız. Şimdi de emniyetten delilleri çaldırdınız. Nasıl oluyor bu iş?
Başsavcım.
Bak senin yerinde olsam önce sorgulamaya kendi ekibimden başlarım. Sorumluları bulamazsan kimin sorumlu olacağını çok iyi biliyorsun.
Tüm ekibi seferber ettim. Eğer herhangi bir ipucu bulunamazsa kendi ekibimi de sorgulayacağım. Merak etmeyin başsavcım. Fakat ben ekibime güveniyorum. Er ya da geç bu işin sorumlusunu bulacaklardır.
Peki Emir? Emir'den haber var mı? Ulaşabildiniz mi?
Telefonla aradık. Telefonu kapalıydı. Ulaşamadık.
Buyurun Sayın Başsavcım.
Emir neredesin sen? Görüşmemiz lazım.
Ben bugün biraz rahatsızım efendim. Beni mazur görseniz.
Peki geçmiş olsun. Geldiğinde görüşürüz. Arabamı hazırlasınlar, birazdan çıkacağım. Merhaba Emir. Hastayım deyince öyle bir ziyaret edeyim istedim. Çıkıyor muydun?
Efendim, ya şurada bir eczane vardı, oraya gideyim dedim e, ilaç almaya. Siz e, zahmet etmişsiniz ya. Buyurmaz mısınız? Buyurun efendim, buyurun.
Eyvallah, teşekkür.
Bir şeyler içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Sağ ol, istemem. İyi misin Emir?
Ben hemen geliyorum. Başsavcı burada. Sabah hasta olduğumu söyledim, beni ziyarete gelmiş. Ben onu yollayacağım, sen ses çıkarmadan beni bekle, tamam mı?
Bak sakın aptalca bir şey yapayım deme, tamam mı?
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Emir, dünden beri seni arıyoruz. Ulaşamadık. Sana kötü bir haberim var. Seyhan'ın Sibel Kılıç cinayetinde kullandığı silah var ya, emniyetten çalınmış.
Benim de size söylemem gereken bir şey var.
Söylemen gereken şey anlaşıldı galiba Emir.
Merhabalar.
İyi, ben kalkayım o zaman. Sen de iyileşmene bak. Bu bahsettiğim konuyla ilgili bir gelişme olursa haber edeceğim sana, tamam mı?
Tamam. Ben sizi geçireyim.
İyi günler Başsavcım. Yine bekleriz.
Emir, Yiğit Kılıç'ın ne işi var burada?
Efendim, ha, o biliyorsunuz karısını kaybettikten sonra pek toparlanamadı. Ben de açıkçası bırakamadım.
Emir, benden başka bir şey saklamıyorsun değil mi? İyi, neyse peki. Kenan'a söyleyeceğim, gelişmelerden seni haberdar edecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
İyi günler. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ben sana ses çıkarmadan bekle diyorum. Sen buraya geliyorsun, daha da çok başımıza bela açacaksın ya.
Lan ben gelmesem her şeyi anlatacaktın değil mi?
Sen gerçekten biz bu işten sıyrılabileceğimizi düşünüyor musun?
Bak sıyrılmak zorundayız. Neyi anlamıyorsun ha?
Ben Kübra'ya bakmaya gidiyorum. O zamana kadar lütfen dışarı çıkma, dikkat çekme, tamam mı?
Ha tamam.
Varmıştı, uğramıştı.
Ne karşılığında peki? Niye verdi bu C D'yi sana?
İşi bırakmak karşılığında istedim ondan.
Nasıl yani?
Bırakıyoruz. Her işi Seyhan'a devrediyorum. Alemden çekiliyoruz. Nihat'tan da aldığımız parayı ona vereceğiz.
Ortalığı bu şerefsize mi bırakacağız Yiğit?
Bak önce Sibel, sonra Kübra, sıra Derya'ya mı gelsin ha?
Derya'ya bir yanaşsın var ya, gebertirim onu.
Abi o zaman...
O zaman önümüze bakacağız. Bakın zaten hepinizin dilindeydi. Oldu işte. Yiğit Kılıç alemden çekildi. O yüzden artık evlenir misiniz, çoluk çocuğa mı karışırsınız bilmem.
Ya ne çoluk çocuğu abi, ne işimiz olur bizim ya?
Ne bileyim, böyle dobra, özü sözü biri bir kadın istemez misin senin? Ha? Belki bir aile kurarsınız.
<laughs> Ne oldu lan? Niye İbre bana döndü şimdi?
Anladın. Sen beni bal gibi anladın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.